İyi akşamlar. Değerli arkadaşlar, yeni yılla birlikte Türkiye'de önemli ama çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Şunun sırasında daha 3 gün oldu. Ama 3 güne çok şey sığdı. Bu son 3 günde yaşananlar aslında 2022'de nelerin yaşanacağının da habercisi. Önemli, dikkat çekici çok gelişme var. Bunların bir kısmını sizinle paylaşmak istiyorum. Örneğin 1 Ocak'tan itibaren önce Dersim, sonra Hakkari, sonra Şırnak ve bugün de Bitlis valileri bir yıl boyunca sürecek olan özel güvenlik bölgeleri ilanlarını duyurdular. Türkiye Cumhurbaşkanlığı kararıyla bir yıl boyunca 1 Ocak 2022'den 31 Aralık 2022'ye kadar hangi bölgelerin giriş çıkışlara yasak olduğunu ilan eden güvenli bölge ilanlarını duyurdular. Bunları yakından izledim. Hakkari'de 11 bölge var, Dersim'de 4 bölge var. Bitlis'te Tatvan, Mutki, Hizan 3 ilçede 100'ün üzerinde bölge var. Şırnak'ta 14 bölge var. Hakkari'den Dersim'e kadar olan bölgeyi Türkiye Cumhurbaşkanlığı kararıyla valiler deyim yerindeyse kapatıyorlar. Özel güvenli bölge uygulamaları, güvenli bölge dedikleri alanlara baktığın zaman oralara giriş çıkışları yasaklıyorlar. Oralara baktığın zaman yani insanlar tarlalarına, meralarına, bağlarına, bostanlarına gidemeyecekler. Yasak sahaya giriş zaten suç, askeri bir bölge olduğu için geçmişte de örnekleri var, öldürülür de insanlar. Bu yüzden kimse yasak sahanın kenarından geçmek bile istemez. Geçmişte bu tür uygulamalar çok oldu, evet. Yasak saha ilanları, güvenli bölge ilanları filan da ama geçmişten farklı bir durum var bugün. Geçmişte çatışma süreçlerinde bazen operasyona çıktığı zaman Türk ordusu bazı bölgelerde birkaç günlüğüne ama en fazla birkaç haftalığına o bölgeyi çembere alıyor, kuşatıyor, güvenli bölge ilan ediyor, yasak saha ilan ediyordu ve kimsenin girip çıkmasına izin vermiyordu. Ama şimdi durum çok tersi. Eskisinden çok farklı. Şimdi birkaç gün, birkaç hafta, birkaç ay da değil, bir yıl boyunca. Ve demek ki bir yıl boyunca bu bölgelerde çatışma, savaş, adına ne derseniz deyin, operasyon, askeri bir aksiyon bekleniyor. Hani kökünü kazımışlardı, bitirmişlerdi. Süleyman Soylu 150 kişi kaldı diyordu. Erdoğan, Bahçeli sürekli bitirdik, belini kırdık falan diyorlardı. Ne oldu?
Resmi açıklamalar bugüne kadar böyleydi. Eğer bu resmi açıklamalar doğruysa peki bu kadar yoğun bir alanda, bu kadar uzun süreli bir yasak saha ilanına gidilmesinin, bir hazırlık yapılmasının anlamı ne? Anlamı şu, çatışma olacak. 2022'de yaygın bir çatışma bekleniyor. Devlet bunun hazırlığını yapmış. AKP, MHP iktidarı bunun için altyapı oluşturmuş. Önceden valilere kararlar gitmiş. Cumhurbaşkanı'nın kararlarına dayanıyor zaten valilik açıklamaları. Hangi bölgelerde neler yapılacağı öncelerden tespit edilmiş. Şimdi işte kamuoyuna duyuruları yapılıyor. Bu bölgelere girmeyin, oradaki yaşayan insanlara açık bir tehdit aslında, girerseniz sorumluluklarına katlanırsınız. Yasak bölgeye girmeyin, yasak bölgenin etrafında dolaşmayın. Buralar bir yıl boyunca kapalıdır diyorlar. Orada yaşayan insanlar, besicilikle geçinen, hayvancılıkla geçinen, tarımla geçinen insanlar aç mı kalır, susuz mu kalır, tarlasına gidemez, yaylacılar yaylasına gidemez. Onlar çok önemli değil. Bu duyurular aslında açık bir tehdit. Fakat askeri alanda yapılan bu tehdide ek, bugün bir de iki ayrı yerden iki ciddi tehdit daha geldi. Valiler Kürt köylülerini yasak sahaya girmeyin diye uyarır, tehdit ederken Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan da muhalefeti bugün çok açık, çok net bir biçimde herkesin gözlerinin içine baka baka tehdit etti. Erdoğan bugün AKP il başkanları genişletilmiş toplantısında aynen şöyle dedi. Sokağa döküleceklermiş. 15 Temmuz'da dökülenlerin ne olduğunu gördük. Bu millet 15 Temmuz'da sokağa dökülenlere nasıl bir ders verdi, evvelallah aynısını yine verecektir. Cumhur İttifakı olarak sokağa çıkanları önümüze katarız, gidecekleri yere kadar kovalarız. Utanmazlar dedi. Hem hakaret etti hem tehdit etti Erdoğan. Önemliydi. Açık bir biçimde muhalefete son dönemlerde kitlesel gösterilere, mitinglere hazırlanmaya çalışan CHP'ye yönelik ciddi bir tehditti. Küçük ortağı Bahçeli ise HDP'yi tehdit etti. HDP kapatılmalıdır dedi yeniden. Bugünkü meclis grubu konuşmasında HDP'lilerin alayı yargılanmalıdır dedi. Bütün fezlekeler gelsin dedi. Bir an önce hepsi yargılanmalıdır dedi. Bahçeli İmamoğlu'nu da tehdit etti.
Eğer İstanbul Belediyesi'ne teröristlerle iş yapan insanlar alınmışsa, bundan haberi yoksa suçludur. Haberi varsa suçludur. Gereğini yapmamışsa suçludur. İmamoğlu her koşulda sorumlu ve suçludur dedi Bahçeli. Ve bu raporlarla tespit edildiği zaman bir dakika bile yerinde kalmamalıdır dedi. Açıkça İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne de kayyum atanmalıdır dedi. Böyle bir tablo var. Daha bugün ayın 4'ü, 3 gün geçti. Bugün 4. gün ve Türkiye iktidarı, devleti yeni yılda ne düşündüğünü, ne yapacağını çok açık, net bir biçimde ortaya koydu. Bir yandan askeri yasak saha ilanları, askeri hazırlıklar, Dersim'den Hakkari'ye kadar bir çatışma hazırlığı, yaygın bir çatışma hazırlığı. Öbür yanda muhalefete, CHP'ye ve HDP'ye dönük tehditler, gözdağılar, baskılar, kapatma davaları, kayyum atamaları. Cumhur İttifakı'nın gözü dönmüş bir biçimde Türkiye'de iktidarı elden bırakmamak için yapacaklarının somut, güncel birkaç göstergesi bunlar. Aslında Cumhur İttifakı açısından, Erdoğan ve Bahçeli açısından durum anlaşılırdır. Çünkü halk desteğini kaybettiler. Seçmen önemli ölçüde geri çekildi. Oy oranları çok düşük. Yeni bir seçime girseler kazanamayacaklar. Türkiye'de ekonomik kriz, siyasi kriz derinleşerek devam ediyor. Türkiye'nin yönetememe krizi çok derinleşti ve başka bir maceralara Türkiye'yi savurabilir. Türkiye savruluyor zaten. Çalkantılı bir süreçten geçiyor ve AKP, MHP bu dönemde içeriden bir demokratik alternatif, bir siyasi alternatif, seçim yoluyla herhangi bir alternatif oluşsun istemiyorlar. Alternatifi de hemen harekete geçmeden boğmak istiyorlar. CHP biraz harekete geçti. Mersin'de bir miting yapmaya çalıştı. Denizli'de İYİ Parti ile birlikte bir ortak miting yaptı. HDP zaten her gün sokakta direniyor, mücadele ediyor. Anlaşıldığı kadarıyla CHP'ye ve HDP'ye dönük bir konsept, yeni bir konsept devrede ve bu konsepti uygulamak için iktidar, Erdoğan ve ortağı gözlerini karartmış durumdalar. İşte burada kritik sorun şu: sonuç alabilirler mi? Alamayabilirler. Son 5 yılda çok ağır zulüm işlediler, insanlık suçları işlediler, baskı yaptılar. Bir takım dengeleri iyi kullanarak ömürlerini uzattılar. Ama şimdi kaybediyorlar. Yani silkelesen düşecek bir ortamdalar. Dolayısıyla burada kilit rol CHP'ye düşüyor. CHP burada demokratik muhalefetin gereğini yerine getirmesi lazım. CHP'nin bir silkinmesi lazım. CHP'nin HDP ile birlikte AKP, MHP iktidarına karşı bir demokratik alternatif hazırlamak için açılım yapması lazım. CHP'nin işi zor tabii. Yani Kılıçdaroğlu da kuşatılmış. İçeride ulusalcılar, Ergenekoncular var. Yanında İyi Parti var. AKP, MHP'den çok farklı olmayan demokrasi, insan hakları, özgürlükler konusunda İyi Parti'nin MHP'den, AKP'den çok da farkı yok. Böyle bir açmazı da var CHP'nin. Ama yani Türkiye'de yaşayan Kürtler, Aleviler, Türkler, o ülkenin azınlıkları, bütün demokrasi dinamiklerinin de tek şansı bu. Güçlü, örgütlü bir demokratik, etkin bir demokratik muhalefet bunların sonunu hızla getirebilir. İktidarı tarihin çöp sepetine itebilir. Yeter ki burada basiretli bir duruş olsun. Bunların bu hazırlıkları, askeri, siyasi bu hazırlıkları aslında korkularını da ele veriyor. Ama eğer bir aymazlık içerisine girerse CHP ve Kürtler yine son 5 yılda olduğu gibi yalnız bırakılır, kendi başlarına kalırsa Türkiye bir siyasal alternatif üretme şansını kaybeder ve daha uzun yıllar bu baskı ortamında, bu karanlık ortamda inlemeye de devam eder. Bu yüzden herkes sorumlu ama CHP, Kılıçdaroğlu herkesten daha çok sorumlu. Erdoğan'ın bugünkü açıklamalarından umarım gereken dersi çıkarırlar. Erdoğan'daki ve küçük ortağındaki korkunun, kaygının, endişenin farkına varırlar. Geri adım atmak yerine ileri çıkarlar. Üstüne üstüne giderler. Giderlerken de bir demokratik açılım yaparlar. Kürtleri de yanlarına alırlar. Erdoğan ve Bahçeli'ye karşı bir demokratik alternatif üretirler. Baskı varsa direnmek de vardır. Baskının olduğu yerde direnmiyorsan eğer, bırakın geleceği kurtarma şansınız, ayakta kalma şansınız bile artık yoktur. Bunlar kimseye ayakta kalma fırsatı bile vermeyecekler. Bu hazırlıklar buna işaret ediyor. Dolayısıyla yeni yılda çok çetin bir sınav herkesi, hepimizi bekliyor. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın.